Merhaba anneler adaylarınız ve eğitmenleri adaylarınız. Sizin için paylaşmak istiyorum. Aynı konular kollar, omuzlar ve sırt ağrıları için bazı hareketleri paylaşacağım. Bize gereken malzeme bantlar, pilates bantı ve küçük bir yastık destek olacak bize. Çok fazla karın kasmamak için. Şimdi bantlar elinde, çift bacaklar bantın içinde. Kollar, sırt dik tutuyoruz ama karın kaslar kasmıyoruz. Nasıl rahat ediyorsunuz? Hani hafif eğilebilirsiniz, hafif dik durabilirsiniz. Siz hissederek yapmamız gerekiyor. Bantlar elinde tek tek kollar arkaya doğru çekerek, dirsekler arkaya doğru çekerek nefes veriyoruz. Veriyoruz, aldık. Burnunda nefes alıyoruz. Ağzında nefes veriyoruz. Onu unutmayın. Doğru nefes alırsınız, faydası alırsınız. Evet, nefes veriyoruz, aldık. Şimdi çift kollar yavaş yavaş çekiyoruz. Eğer kasılma hissediyorsunuz, daha gevşek bantlar tutabilirsiniz. Daha hafif. Kollar çalışacak. Kollar çalışacak. Nefes veriyoruz. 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 2 set yapabilirsiniz. 8-8 defa. Bantları çapraz tutuyoruz ve dirsekler açıyoruz. Yanları yukarı doğru açıyoruz. Nefes veriyoruz. Ara veriyoruz. Teşekkür ederim.